Merhabalar, Suriye Demokratik Güçlerinin Genel Komutanı Mazlum Kobani Alman gazetesi Faz'a konuştu ve Mazlum Kobani'nin Faz'da yayınlanan röportajından bir bölüm şu şekilde. Sebestiyet'in aktardığına göre gazeteciler Trump dünya çapındaki tüm yardım fonlarını dondurma kararı aldı. Aynı durum on binlerce kadın ve çocuğun IŞİD militanları tarafından tutulduğu Hol kampı için de geçerli. Bundan ne sonuç çıkar diye soruyor ve Mazlum Kobani bu soruya şöyle cevap veriyor. Tüm destek tamamen kesildi. U S A I D ve Blumont gibi kuruluşlar kampta çalışmayı bıraktı. Uzun vadede bu ihtiyaçların hepsini tek başımıza karşılamamız mümkün değil. Bu kötü bir karardır. Yenilenmesi gerekiyor. Aksi takdirde kaotik bir duruma yol açacaktır. İnsanlar yeterli gıda alamazlarsa protesto etmeye başlayacaklar. Kampın dışından gelen IŞİD güçleri bundan faydalanmaya çalışacaktır. Bu durum güvenlik boşluğuna yol açacaktır diyor Mazlum Kobani. Ve aynı zamanda gazeteciler Trump'ın geçmişte yaptığı gibi S D G, S D G Y P G'ye verilen askeri desteği de kesmesinden endişe ediyor musunuz diye soruyor. Mazlum Kobani özellikle Başkan Trump'ın Orta Doğu politikasını emanet ettiği ekiple yeni Trump yönetimiyle temas halindeyiz diyor. Ve hızlı politika değişiklikleri öngörmediklerini biliyoruz. Yeni hükümet bize desteği azaltacağına dair hiçbir sinyal vermedi. Buradaki duruma büyük ilgi duyduğunu biliyoruz ve umarız durumu olumsuz etkileyecek kararlar çıkmaz diyor. Şimdi gazeteciler Ahmet Şara ile ilgili de bir soru soruyor ve diyor ki Ahmet El Şara ile S D G'nin gelecekteki Suriye Silahlı Kuvvetleri'ne entegrasyonu konusunda müzakereler yürütüyorlar. Siz ancak S D G'nin mevcut topraklarında bir birlik olarak kalması halinde bunu yapmaya razı olacağını ifade ettiniz. Peki bundan sonra ne olacak sorusu. Şimdi bu soruya da Mazlum Kobani şu şekilde cevap veriyor. Biz de ordu içinde ordu fikrine karşıyız. Bu durum birçok kişi tarafından yanlış anlaşıldı. Bizim söylediğimiz şu ki S D G, Şara'nın milis gücü olan Heyet Tahrir El-Şam'ın var olduğundan beri var olan büyük bir güçtür. Rakamlara bakıldığında S D G'nin H T Ş'den daha büyük olabileceği düşünülüyor. Şimdi burada diyor ki biz S D G olarak Heyet Tahrir El-Şam'dan daha büyük bir askeri güce sahibiz. Ve devamında diyor ki çok sayıda operasyonun yürütüldüğü askeri bir kurumdur. Uluslararası koalisyonla birlikte yürütülen terörle mücadele operasyonu, yani iki bin mesela Amerikan askerinin sahada olması ve DAEŞ tutuklularının tutulduğu tesislerin güvenliğinin sağlanması gibi. Suriye Savunma Bakanlığı ile entegre olmamız için zamana ihtiyacımız olduğunu söyledik. Biz iki yıllık bir süre önerdik. K S D mensuplarının haklarının korunmasını talep ediyoruz diyor.
Mazlum Abdi burada diyor ki özetle aslında en can alıcı bence dikkat çeken detay şu. Biz diyor H. Tahrir El Şam'ın işte e, savaş gücünden daha güçlüyüz. Yani onlardan daha büyük bir e, orduya, savaşçıya sahibiz diyor. Peki hangi haklardan bahsediyorsunuz sorusuna da gazetecilerin Mazlum Kobani şöyle cevap veriyor. Komutanlarımız var, liderlerimiz var, yaralılarımız var, Savunma Bakanlığı'na dahil edilecek e, muvazzaflarımız var. Bunun için standartların olması lazım. Bu keyfi olarak gerçekleşemez. Orduda mevkilere ve rütbelere ihtiyaçları var. H T Ş Şam'ı ele geçirdiğinde aralarında Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı ve diğer birçok generalin de bulunduğu çok sayıda lider terfi ettirildi. Aynı standartların S D G içinde geçerli olması gerekiyor diyor. Şimdi bu atanan isimler var ya, H T Ş'nin işte H T Ş'ye bağlı silahlı grupların, diyor ki bizim de diyor o silahlı ya Savunma Bakanlığı'nın içerisinde veya Suriye'deki hükümetin içerisinde görev almamız gerekiyor diyor Mazlum Kobani. Ve Şara Kürtlerin kültürel haklarının yeni anayasada yer almasını teklif etti. Sizce bu Suriye'deki Kürtlerin haklarının korunmasını garanti altına almaya yeterli olur mu sorusu. Bu soruya da diyor ki sadece kültürel haklar değil aynı zamanda siyasal haklar da söz konusudur. Kürtlerin yaşadıkları şehirleri yönetmeleri söz konusudur. Kürtlerin şehirlerini geri alacağının garantisi olmalı diyor. Gazeteciler bir kez daha şu soruyu soruyor. Şu anda Suriye'nin petrol rezervlerinin büyük bir kısmını kontrol ediyorlar. Bu zenginliğin adil bir şekilde dağıtılması için nasıl bir mekanizma düşünüyorsunuz? Bu soruya da son olarak şöyle cevap veriyor Mazlum Kobani. Bunun iki aşamada gerçekleşmesi gerekiyor. İlk etapta diğer bölgelerde elektrik üretimi için yakıt temin etmeye hazırız. Elbette ki ulusal kaynaklar Suriyelilerindir ve gelecekte bunların Şam hükümeti tarafından yönetilmesi gerekiyor. Ancak valiliklerin nüfus büyüklüklerine ve ihtiyaçlarına göre pay almalarını sağlayacak yasalar olmalı diyor. Şimdi geçtiğimiz gün Ahmet Şara'nın açıklamalarını da uzun uzun aktarmıştık. Yine Ahmet Şara da hem Şam'da basın mensuplarına, Suriye'deki geçici hükümetin Cumhurbaşkanı, hem de aynı zamanda uluslararası ajanslara yine o da S D G ile ilgili yaptığı açıklamalarda müzakereleri öncelik kılıyoruz demişti. Mazlum Abdi de biraz daha yani bu görüşmelerin içeriğine dair bilgiler vererek diyor ki bizim teklifimiz şu. Biz zaten H T Ş'den daha büyük bir gücüz. Bizim de diyor e, terfi alması gereken komutanlarımız olmalı. Suriye'deki hükümetin içerisinde aynı zamanda e, bakanlar olmalı misal. Ya biz diyor işte Suriye'deki yönetimin içerisinde yer almalıyız diyor. Özet bu Ahmet Şara'nın açıklamalarına karşılık Mazlum Kobani'nin yapmış olduğu açıklamalar. Ayrıca Suriye'de feshedilen Komünist Parti'den bir tepki geldi. Rudaw Türkçe'deki habere göre Suriye Birleşik Komünist Partisi e, Politbürosu geçtiğimiz çarşamba günü partilerinin de içerisinde yer aldığı koalisyonun feshedilmesine ilişkin bir açıklama yayınladı. Ve açıklamada yeni yönetimin Suriye Birleşik Komünist Partisi'nin bir bileşeni oldukları Suriye'nin Gelecek Ulusal Koalisyon'daki tüm partilerin feshedilmesine karar verildiği belirtildi deniliyor. Ve parti açıklamasında, Suriye'deki parti açıklamasında şu ifadelere yer veriyor. Yeni yönetimin bu kararı meşru değildir ve iktidara geldikten sonra Suriyelilerin birleşmesi için çalışa, çalışacağız şeklindeki sözlerine aykırıdır. Esad rejimini deviren H T Ş liderliğindeki Suriye Askeri Operasyonlar Komutanlığı iki gün önce Suriye'nin başkenti Şam'da bir toplantı düzenledi. Bu toplantıda bazı kararlar alındı ve ta- Heyet Tahrir El Şam lideri Ahmet Şara Suriye Cumhurbaşkanı olarak ilan edildi. Ayrıca Baas Partisi ve Gelecek Ulusal Koalisyon'da yer alan diğer yedi parti feshedildi. Suriye Birleşik Komünist Partisi de Gelecek Ulusal Koalisyon'da yer alan partilerden biri deniliyor. Ve Komünist Parti açıklamasının devamında Gelecek Ulusal Koalisyonu içindeki siyasi partilerin feshedilmesi Suriye halkının taleplerine ve iradesine uygun değildir. Bu karar demokratik ve sivil bir sistem ile yeni bir Suriye inşa etme hedefiyle çelişmektedir diyor. Şimdi partinin Politbürosu yeni Suriye yetkililerinden bu kararlarını gözden geçirmelerini de ayrıca talep ediyor açıklamalarının devamında. İran'dan da Suriye'ye ilişkin yeni bir açıklama geldi. İran Dışişleri Bakanı Abbas Erakçi, Tahran'ın Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunmasından yana olduğunu ve bu ülkedeki halkın onayladığı hükümeti de destekleyeceğini söyledi. Yani İran özetle diyor ki Suriye'de bir seçim olursa ve halk desteklerse kim olursa olsun İran'da diyor hani bu yönetimi tanıyacak, bu hükümeti de elbette ki destekleyecek. Şimdi Beyaz Saray'dan da bir açıklama var. Dün Trump'ın Suriye'den çekilecek misiniz sorusuna verdiği bir cevap vardı. Trump ben çekileceğim demedim. Böyle bir ifadem yok. Beyaz Saray'dan da İsrail basınına kim konuştu bilmiyorum dedi özetle. Şimdi bugün de Beyaz Saray Sözcüsü Leavitt düzenlediği basın briefinginde A B D'nin Suriye'deki askerlerini çekip çekmeyeceğine ilişkin bir cevap verdi. A B D kısa süre içinde Suriye'den askerlerini çekmeyi düşünüyor mu şeklindeki soruya bu soru dün başkana soruldu ve o da yanıt verdi. Kendisi Birleşik Devletler Ordusu'nun başkomutanı olarak deniz aşırı ülkelere asker sevkiyatını her an gözden geçirme hakkını saklı tutmaktadır diye cevap veriyor Beyaz Saray Sözcüsü de. Şey var, hani çekilmeyeceğiz ifadesini de net bir şekilde korumuyor.
A B D'deki yeni Trump yönetimi ama hani e, çekileceğiz ifadesini de kullanmıyor. Ama Trump'ın açıklamalarından dün de ben söyledim. Çok ciddi askeri sevkiyatların sürdüğüne dair de Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin yayınladığı görüntülerle beraber raporlar vardı. Dünkü yayında aktarmıştım o görüntülerle beraber. Şimdi bunlara baktığımızda hala ciddi şekilde böyle seksen araçlık ağır silahlarla, kargo uçaklarıyla her hafta A B D oraya askeri sevkiyat yapıyorsa çekilme meselesi şu an için A B D'nin gündeminde değildir diye ben düşünüyorum. Trump da Putin'e ilişkin bir açıklama yaptı. Yine o da Beyaz Saray'da gazetecilere yaptığı açıklamada Putin ile görüşeceğini söyledi bir kez daha. Ve Trump konuşacağız ve bence belki de önemli bir şey yapacağız. Biz bu savaşı sona erdirmek istiyoruz. Ben başkan olsaydım bu savaş başlamayacaktı dedi. Ve Putin ile doğrudan görüşüp görüşmediği sorulduğunda ise Trump bunu söylemek istemiyorum demekle yetiniyor. Trump ve Putin arasında bir temas olduğunu söylemek herhalde e, yani yalan olmaz, yanlış bir değerlendirme de olmaz diyebiliriz. Zaten görüşeceklerini açıklıyorlar ama ondan öncesi bir temas var mı ki kuvvetle muhtemel var diyebiliriz. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.